KOBİ'ler için zorunlu e-belge geçişi yine önemli konulardan bir tanesi, merak edilen konulardan bir tanesi. Bu anlamda da konuşmacı olarak karşımızda bir başka isim var. Türkiye Kıdemli Satış Direktörü, Sovos Türkiye Kıdemli Satış Direktörü Ali Bulut bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse Hanım.
Ben yine başlığı tekrarlayarak sözü size bırakacağım. KOBİ'ler için zorunlu e-belge geçişi ne demek? Bize ne ifade ediyor? E, merak edilenler neler? Cevaplar sizde. Buyurun lütfen.
Teşekkürler. Ee, e, herkes tekrar merhaba, hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün biraz e, e-dönüşüm nedirden biraz başlayacağız ama çok tabii ki derinlerine inmeden anlatacağım bunu. Ve KOBİ'ler için önemine de, öneminden de biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü özellikle e, bir Temmuz itibariyle, e, geçen cumadan itibaren yeni e, tebliğ devreye girdi ve yeni zorunluluklar devreye girdi. E, böylece e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye gibi, e-defter gibi e-dönüşüm ürünlerinde artık e, birçok yeni mükellef e, sisteme dahil oldu. E, bu güncel durumları ve zorunlulukların durumlarını biraz bahsedeceğim. Sonra da e, çok sık e, sorulan bazı sorular var bize e, devamlı gelen. Buraya katılan e, özellikle KOBİ yetkililerinin de mutlaka kafalarında bu sorular vardır diye oradan seçtiğimiz sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle e-dönüşüm nedir dediğimizde birçok şey aklımıza geliyor. Hani her şeyin dijitalleşmesi mi acaba diye. Ee, şey tarafında, özellikle KOBİ'ler tarafında veyahut da firmalar açısından e-dönüşüm demek fiziksel olarak oluşturan belgelerin dijital ortama, elektronik ortama taşınması demek oluyor. Ee, ancak burada e, şey olmuyor, bir farklılık olmuyor. Bu belgelerin fiziksel basılı olan hukuki geçerlilikleri elektronik belgelerde de e, aynen devam ediyor. E, dolayısıyla e, burada böyle bir dönüşümden bahsediyoruz. Bu dönüşüm e, iki bin on üç yılından beri e, devam ediyor Türkiye'de. E, KOBİ'ler için neden önemli? Sadece KOBİ'ler için de aslında e, söyleyemeyiz. Tüm firmalar için e, şöyle önemleri var. E, öncelikle e, şirketin şirket içi operasyonel süreçlerin yönetilmesinde e, zaman ve maliyet tasarrufu sağlıyor. E, Bunları artık dosyalamak vesaire gibi konularda e, uğraşmıyoruz. Tahsilat ve ödeme süreçlerini elektronik olarak e, ilettiğimiz için orada da büyük bir e, kısalma ve e, kolaylaşma e, tabii ki e, önem kazanıyor burada. E, Ve firmanın nakit akışına doğrudan etkisi oluyor. Daha hızlı iletmek demek, daha hızlı tahsilat demek. E, Aynı zamanda bu belgelere istediğimiz an, istediğimiz yerden, cep telefonundan, bilgisayardan e, ulaşabilme e, seçeneği var ki bu da çok önemli. Biliyorsunuz eskiden belgelerimizi ya hala da bu sisteme geçmeyenler nasıl saklıyorlar? Dosyalıyorlar. İşte özel belki de depolar tutuyorlar. Bunları on yıl boyunca e, Türk Ticaret Kanunu'na göre veya da beş yıl boyunca işte Gelir İdaresi Başkanlığı'na e, ibraz etmek zorundalar. Bunlardan kurtuluyorlar. E, aynı zamanda tabii ki çevreye de çok büyük önemi var. Kağıt kullanımını azaltarak dünyanın sürdürülebilirliğine de katkıda bulunuyorlar, bulunuyoruz. Şimdi E, bir Temmuz'daki geçişte e, ne duruma geldik? Sizin için şöyle daha rahat anlaşılması için önceden ne durumdaydık, şu andaki değişiklikle ne duruma geldik onu söylemek istiyorum. Daha önceden beş milyon lira ve üzeri dönem hasılatı olan herhangi bir firmanın e-faturaya geçmiş olması gerekiyordu. bir Temmuz'daki geçişle birlikte bu iki bin yirmi bir hesap dönemi için dört milyon liraya ve iki bin yirmi iki ve e, mütakip dönemler içinde, hesap dönemleri içinde üç milyon T L'ye e, indirildi. E, dolayısıyla bir Temmuz'da şu anda dört milyon T L ve üzeri satışı olan iki bin yirmi bir yılında e, firmalar e-faturaya geçmek zorundaydı. E, geçişlerle ilgili de bilgi vereceğim. E, bazı bunun yanında da bazı ek sektörel zorunluluklar getirildi. Özellikle e, e-ticaret dediğimiz alanda, elektronik ortamda e, mal satan e, firmaların e, iki bin yirmi ve yirmi bir hesap dönemleri için bir milyon lira, iki bin yirmi iki ve e, devam eden dönemler için de beş yüz bin lira üzerinde brüt satış hasılatı varsa bunlar e-faturaya geçmek zorundalar. E, bunun yanında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ile belediyelerin yatırım ve işletme belgesi almak suretiyle e, konaklama hizmeti veren, yani oteller vesaire gibi e, mekanlarda da e, geçiş zorunluluğu geldi bir Temmuz itibariyle. E, son olarak da gayrimenkul e, veya motorlu taşıt, inşa, imal, alım satım gibi e, veyahut da kiralama işlemleri yapan firmalarda da veyahut da aracılık eden firmalarda da e, bunların iki bin yirmi ve yirmi bir hesap dönemleri için bir milyon lira, e, iki bin yirmi iki ve devam eden dönemler için de beş yüz bin lira düştü. Aslında buna bakarsanız bizim hesaplarımıza göre e, piyasada üç yüz üç yüz elli bin civarında e, bildiğimiz e-ticaret sitelerinde, büyük marketplace'lerde e, bir e, satıcı olarak yer alan, mağazası olan firmalarda bir milyon liraya, bir milyon lira cirosu varsa veyahut da gelecek yıldan itibaren beş yüz bin lira cirosu varsa e-faturaya geçmek zorunda. Aynı konu şey için de e-arşiv faturalar için de geçerli. Biraz önce e-fatura için söylediğimiz zorunluluk özellikle marketplace'lerde veyahut da e-ticaret alanlarında satış yapan firmalar ve kişiler için. Bunun yanında e-arşiv için başka bir şey daha geçti. Daha önceden otuz bin lirayı, toplam tutarın otuz bin lirayı aşması durumunda e-arşiv portaline, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e-arşiv portaline girip e-arşiv fatura kesen mükellefler artık beş bin liraya geçtiğinde bunu yapıyorlardı. Vergi mükelleflerinin düzenlenenler açısından ise iki bin yirmi iki yıl için iki bin liraya geçtiği anda e-arşiv faturasını düzenlemek zorunda. Bunu e-arşiv faturasını Gelir İdaresi Başkanlığı'nın portaline de girerek yapabiliyorsunuz. Özel entegratörlerden de yapabiliyorsunuz. E-İrsaliye'de de daha önceden yirmi beş milyon lira olan e, kapsam e, limit diyelim. E, iki bin yirmi bir ve e, Tekrar eden dönemlerde on milyon T L'ye indi. Bir de demir ve çelik e, veya da ile demir veya çelikten eşyaların imal, ithali veya ihracı faaliyetinde bulunan mükellefler de aynı zamanda bir Temmuz itibariyle e-irsaliye kullanımına geçmek zorundalar. Şimdi hızlıca sık sorulan soruları da geçelim. Ee, dediğimiz gibi bir Temmuz e, geçişinde bazı zorunluluklar vardı. Tabii yeni geçenlerde özellikle bazen kafalarımızda sorular oluyor veyahut da hali hazırda kullananlarda da bu sorularla karşılaşıyoruz. Mesela e-ticaret satışları bakımından malın sevkinde kullanacak belgelerde yapılan değişiklikler nelerdir? Sevkiyatta sadece e-irsaliye karekod bulundurulması herhangi bir sorun teşkil eder mi? Şimdi yeni yapılan düzenlemeyle e, şey tarafında gönderilen e, paketlerin üzerinde sadece karekod olması yeterli olacak. Ancak Gelir İdaresi Başkanlığı bu karekodun üzerinde yer alacak bilgilere henüz e, şey yapmadı, yer vermedi, tam olarak bildirmedi. Bunun için daha önceki gibi e-irsaliyemizi veyahut da irsaliye normal e, kağıt matbu irsaliye kullanıyorsak irsaliye kullanmaya devam edeceğiz. Eğer e-fatura veyahut da e-arşiv mükellefiysek e-arşiv faturasını e, yine imzalayarak üzerine e, malla birlikte sevk edebiliriz. Bu da e-irsaliye yerine geçer diye, irsaliye yerine geçer diye zaten e-arşiv faturanın üzerinde e, yer alıyor. E-faturaya bir Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle değil de önümüzdeki sene başında geçilirse cezai bir yaptırım olur mu? Şimdi bunu özellikle aldık çünkü bir Temmuz geçişinde şu anda baktığımızda aslında beklediğimiz kadar bir sayının e, bizce e, yer almadığını, mükelleflerin tam olarak e, bu konuda e, aksiyon almadığını görüyoruz. E, şimdi normalde tebliğ çıktı ve bu tebliğin e, ertelenmesi olmadığına göre bir Temmuz itibariyle e, biraz önce bahsettiğim limit sınırlarına içine giren tüm firmaların geçmiş olması gerekiyordu. Bu geçmeyenler için ileride yapılan denetimlerde Gelir İdaresi Başkanlığı ve de vergi dairelerince yapılan e, denetimlerde bir ceza durumu söz konusu olabilir. O bakımdan e, ne kadar erken geçerseniz o kadar iyi ve e, bizim e, görüşümüz, e, tahminimiz veyahut da beklentimiz de Temmuz ayı içerisinde e, daha birçok firmanın e, sanırım ya unutkanlıktan ya haber e, alamadılar, takip edemediler, bu geçişi yapamadılar. E, Üçüncü bir soru, gelen e-arşiv faturalarla ilgili sistemsel bir entegrasyon var mı ya da böyle bir çalışma planlanıyor mu? Normalde e-faturalar e, online olarak iki firma arasında, düzenleyenle alıcı arasında hemen hızlıca iletilip alınabiliyor. Ancak e, e-arşiv faturaları e, sadece Gelir İdaresi Başkanlığı'na raporlanıyor. E, bunun çıktısı e, alıcısına P D F ile veyahut e-mail ile elektronik ortamda veyahut da basılı olarak veriliyor. E, bu e-arşiv faturaları da içinde Gelir İdaresi Başkanlığı e, sistemsel olarak bir yapı üzerine çalışıyor. Çok yakında büyük bir ihtimalle özel entegratörler bu sisteme bağlanarak gelen e-arşiv faturalarını da kendi müşterilerine sunmaya başlayacaklar.
Diğer bir soru, gönderdiğimiz e-irsaliyede bir hata fark edersek malı yola çıkarmadan veya karşı taraftan bir aksiyon beklemeden iptal edebilir miyiz? Şimdi e-irsaliyede bir kere e-irsaliyeyi biz Gelir İdaresi Başkanlığı'na iletmişsek bunun iptali söz konusu değil. Karşının, karşı tarafın yani alıcının bir aksiyon alıp almaması önemli değil. E, dolayısıyla biz eğer karşı tarafta böyle bir şey aksiyon alınmayacaksa e, yine başka bir e-irsaliye ile kendimize bir e-irsaliye düzenleyerek bu malı geri çekmemiz gerekiyor. Veyahut da karşı taraftan bununla ilgili bir irsaliye e, düzenlemesini istememiz gerekiyor. E, dolayısıyla iptal diye bir şey söz konusu değil. Kağıt irsaliye düzenlenecek durumlar nelerdir? Bunlar da e-irsaliye kılavuzunda aslında Gelir İdaresi Başkanlığı çok net açıkladı. E-belge nokta gov nokta tr'ye girdiğinizde duyurular kısmında arşive giderseniz orada görebilirsiniz veyahut da linkleri var. Burada mücbir sebepler hariç, yani sistemsel olarak sistemlerinizin çalışılmadığı, işte internetin e, şey olduğu, e, çalışmadığı ve de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemlerinde bazen e, teknik e, şeyler, çalışmalar oluyor. O dönemlere denk gelen e, durumlarda kağıt irsaliyeye dönüp kağıt irsaliye e, kullanabilirsiniz. Zaten tebliğde de her ne kadar e-irsaliye geçseniz de matbu irsaliyenin belirli bir kısmını bulundurmanız gerekiyor bu tür mücbir sebepler için. Şimdi Türkiye'de kayıtlı olmayan yabancı bir firmaya ya da şahsa kesilecek faturanın senaryosu ihracat hariç her daim e-arşiv fatura mı olmalıdır? Evet, çünkü bunlar bir e, e-fatura sadece ve sadece e-fatura mükellefleri arasında birbirine kesiliyor. E, e-ihracat faturası da eğer bir mal e, veyahut da mal, bir malı sevk ediyorsak o zaman e-ihracat e, faturası kesmemiz gerekiyor. Bunun dışındaki her durumda bir hizmet vesaire için mutlaka mutlaka e-arşiv faturası düzenlememiz gerekiyor. Gelen faturaları kullandığımız muhasebe gelen faturaları kullandığımız muhasebe programına aktarabilir miyiz? Evet, e, her ne muhasebe programı kullanıyorsanız kullanın, bir E R P veya da muhasebe, e, bunlara e, yönelik bir takım e, adaptör dediğimiz, konnektör dediğimiz programlar vasıtasıyla hem kestiğiniz faturaları alıcısına ulaştırmak için e, içeriden bu e, program vasıtasıyla datalarınızı alıp, faturalarınızı alıp iletebiliyorsunuz özel entegratörünüze. Hem de yine size gelen faturaları özel entegratörünüzle bağlantı kurarak bu adaptör programları vasıtasıyla muhasebe programının içerisine e, atabiliyorsunuz e, ve entegre e, işlem, entegrasyon işlemini yapabiliyorsunuz. E, bunlarla ilgili sorularınız olursa yan, seve seve yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. E, şimdi e, özellikle akıllı KOBİ üyelerine ve bu e, e, şeyi izleyen, yayını izleyen e, izleyicilere yönelik olarak da bir küçük bir jest yapalım dedik. Özellikle Temmuz iki bin yirmi iki sonuna kadar da e, bu e, Kare kodu okutarak, bize ulaşarak e, hediye kontör fırsatından da e, yararlanmanızı sağlayacağız. Onun dışında da tüm sorularınızı aşağıda görünen eastmarketing nokta sovos nokta com e, adresine, e-mail adresine e, e-mail atarak e, sorabilirsiniz. E, size yardımcı olmaktan e, memnuniyet duyacağız. E, ve dediğim gibi eğer e, tebliğe göre geçmeniz gerekiyorsa, bu sınırlara, bu limitlere giriyorsanız mutlaka mutlaka geçişinizi yaptırın. Hemen bir gün içerisinde, aynı gün içerisinde geçişinizi yapıyorsunuz. E-imza veyahut da mali mührünüz e, varsa. E, ben dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Umarım zamanımıza da e, bağlı kalmışızdır. Evet, çok fazla zamanımıza geçmedik. E, teşekkürler.